Fitoterapist Şevki Güngör bizlerle beraber Manisa'dan geldi. Ben diğer karışımımıza geçelim istiyorum. Nedir o?
Hamilelikten sonra kadınlar çok kilo alıyorlar. İster istemez şişiyorlar.
Evet.
Tabii bu birçok kişi bu kiloları tekrar veremiyor.
Hı hı.
O kiloda kalıyor ve sürekli almaya başlıyor. Bu sefer gardırobunu değiştiriyor. İşte şunu yapıyor, bunu yapıyor. Zayıflama ürünleri satın almaya çalışıyor. Onlar da tam uygun olmuyor veya rahatsızlıklar oluyor. Bu sefer yan tesirler oluyor. Biz burada hamilelikten sonra kilo vermenin sırrını anlatacağız.
Hı.
Vücuttaki aşırı ödemi nasıl attırırlar? O ödemi atan bitkileri ve yağ yakan bitkileri çay şeklinde hazırlayacağız.
Aa, güzel.
Bunları yazsınlar, not alsınlar.
Doğal bir çay yapacağız.
Bu bitkileri satın alıp evde de bunu çay gibi demleyip içebilirler.
Hamileler için özellikle belirttiğimiz nokta, çünkü hamileler ya da emziren anneler müzdaripler ve her şeyi kullanamıyorlar.
En çok onlar müzdarip diye ben onu anlatıyorum.
Doğal olması gerekiyor her şeyin.
Evet, doğal olması gerekiyor. Bir de emzirdiği için çocuğa zarar vermemesi gerekiyor.
Hem kendimize hem çocuğumuza zarar vermesin diye.
O yüzden o bitkileri seçtik. Zarar vermeyecek bitkileri seçtik.
Ama sadece hamileler demeyelim o zaman. Hamileler de dahil, emziren anneler de dahil olmak üzere tüm hanımları zayıflatacak bir çay tarifimiz var.
Herkes kullanabilir. Evet.
Neler kullanacağız?
Şimdi çayımızı şu şekilde bir hazırlayalım. Azar miktar koyalım.
Hı hı.
Ölçü olarak şuradan bir kaşık alalım.
Evet.
Yani bu yaklaşık bir su bardağı yetecek şekilde şöyle funda bitkisi ödem söktürücü özelliğe sahiptir.
Hı hı.
Aynı zamanda yağ yakıcı özelliğe sahiptir. Bir de bağırsakları çalıştırıcı özelliğe sahiptir. İshal yapmaz ama bağırsakları düzene sokar.
Funda çayı hanımlar.
Funda çayı. Aşırı ödem varsa vücudunda 3 kilo, 5 kilo, bunu çok kısa sürede bir hafta gibi zarf süresince kullandığında vücuttaki o 5-6 kiloyu hemen verir.
Bir bardak mı bir fincan mı içeceğiz?
Şimdi bu hazırladığımızı bir su bardağı içmemiz gerekiyor. Sabah akşam içersek daha etkili olur.
Aç tok fark ediyor mu?
Günde bir defa içersek daha az faydası olur.
Hı.
İki defa almakta yarar var. Yeşil çayımız
Aç tok karnına fark ediyor mu?
fark etmez. Aç tok içilebilir çay. Yeşil çayımızdan da bir kaşık atıyoruz.
Funda çayı, yeşil çay.
Yeşil çayımız hem aynı zamanda antioksidan özelliğe sahip, ödem söktürücü özelliğe sahip, yağ yakıcı özelliğe sahip, mükemmel bir çay.
Hı hı.
Bundan içerisine mutlaka enginar yaprağı veya enginar atmamız gerekiyor ki karaciğerimizi koruyalım.
Hmm. Güzel. Çaylarda çok enginarı kullanmayız. Değil mi?
Genelde Biz kullanmalarını tavsiye ediyoruz. Çünkü enginar yaprağı karaciğere çok faydalı.
Çok güzel.
İçerisinde silmarin denilen bir madde var. O madde sayesinde karaciğeri koruyor, karaciğeri temizliyor.
Mesela bu karışıma kereviz sapı tam da mevsimi, yeşil, ondan ilave edebiliriz değil mi?
Edebiliriz. O da hem bağışıklığı güçlendirici özelliği var hem de ödem söktürücü özelliğe sahip.
Evet.
Kekik.
Hmm.
Kekin 50-60 çeşit hastalıkta kullanıldığını biliyoruz.
Nedir onlar hemen hemen?
Mikrop öldürücü özelliğe sahip. Mesela boğazlarımız, bademciklerimiz şiştiğinde kekik çayı içersek hiç antibiyotik kullanmamıza gerek yok.
Kekik suyu içerim ben başım ağrıdığı zaman.
Kekik suyu daha da etkilidir.
Hı hı.
Daha da yakıcı, yakar gider ama mikrobu saniyede öldürür.
Aynen.
Aynı zamanda damar açıcı özelliğe sahip. İçerisindeki şeyler yağları, yani vücuttaki yağları, damarların içerisindeki yağları eriterek idrar söktürücü özelliğe sahip, böbrek taşlarını eritici özelliğe sahip.
Hmm.
Yani kısaca söylersek, yani bunu her gün içmemiz lazım ki kanımız sulansın, kanımız temizlensin, mikrop varsa ölsün. Yani hepsini bu tür yaklaşık işte 50-60 çeşit hastalık var. Mesela varis rahatsızlığı, aklıma gelmiyor hepsi birden.
Evet.
Birçok hastalıkta kullanması öneriyoruz. Yani bunu birçok insanlar denemişler. Daha önce kitaplarda da, araştırmalarda da görüyoruz biz. Bazı kişilere tavsiyelerde de bulunuyoruz. Bunlar da bize dönüş yapıyorlar.
Dolaşımda da etkili varisi olanlar için.
Dolaşımda da çok etkili. Bundan da atıyoruz içerisine.
Hı hı.
Hem bunu baharat olarak da kullanabiliriz.
Hani bitkiler ilacınız olsun, yediğiniz ilacınız olsun diyoruz ama bu bitkileri nasıl tükettiğiniz ve ne sıklıkla tükettiğiniz de çok çok önemli değil mi?
Et yemeklerinde zaten şöyle kokusunu da bakarsak çok güzel bir kokusu da vardır.
Kekiğe bayılırım ben.
Kekik. Mükemmel koku ve lezzet verir yemeklerde, et yemeklerinde özellikle.
Ay çok güzel. Hı.
Biberiye.
Etin üzerine sadece lezzet vermesi için değil, mikroplardan arınması için de bir kekik serpmekte fayda vardır zaten.
Aynen. Bu 0 saniyede mikrobu öldürdüğünü biliyoruz. Mesela kekik yağından sabun yaparlar.
Hı.
O sabun elinizi yıkadığın an mikroplar elinizden anında gider. Çok etkilidir, çok güzeldir.
Güzel.
Biberiye atıyoruz. Biberiye de yağ eritici, yağ yakıcı özelliği sahip. Aynı zamanda iltihap giderici özelliği de sahip biberiye.
Biberiye.
Evet.
Vücuttaki iltihaplardan arınıyoruz.
İltihapları da giderir. Mesela idrar yolu rahatsızlıklarında falan kullanılabiliyor yani.
Hı hı. Bir şey sormak istiyorum. Şimdi genelde yeşil çay için hamileler içemez deniliyor. Biz hamileler için güzel bir karışım hazırlıyoruz. Yeşil çay koyduk.
Biz az koyduğumuz için miktarları bu karışımın içerisinde o kadar çok şey olmaz.
Hı. Hı.
Hani tek yeşil çayı ağır bir şekilde içersek o zaman belki zarar verebilir. Şimdi bu bitkiler birbirlerinin etkisini de biraz hafifletiyor ve mükemmel bir karışım oluyor. Yani bir yemeği yaparken tuzunu atarsın, karabiberini atarsın, bunun gibi yağını koyarsın.
Evet.
Çiçek yağı koyarsan daha farklı olur, zeytinyağı koyarsan daha lezzetli olur gibi.
Bu da bunun içerisinde hem lezzet katıyor hem ödem söktürüyor.
Ha.
Antioksidan olması bizim için.
Sadece yeşil çay içmeyin diyor ama böyle bir karışımı hamilelik sonrasında, çünkü çok az koyduk ama onun yanında kekiğimiz var, funda çayımız var, biberiyemiz var.
Karışımda sıkıntı olmaz.
Aslında bir karışım olarak tavsiye ediliyor.
Bir de mate. Mate de tokluk hissi veren bir şey.
Hı hı.
Şimdi bazı insanlar diyor ki ben diyet yapamıyorum, rejim yapamıyorum, ne yapsam boğazıma hakim olamıyorum. İşte orada bu giriyor devreye.
İştah keser mate çayı.
Hem ödem söktürüyor, hem kilo kaybettiriyor, hem de iştahını azaltıyor.
Bunlar sütümüzü azaltmaz değil mi?
Azaltmaz.
Heh.
Sütü çoğaltmak istiyorsak bunun içerisine ısırganla papatya, bir de rezene katarsak anne sütü %100 daha artar.
Güzel. Ama ne kadar katacağız onlardan? Ölçüler çok önemli.
Yine aynı şu kaşığımızın yarısıyla içine katabiliriz.
Yarım tatlı kaşığı kadar hanımlar.
Papatya, ısırgan ve rezene kattığımızda anne sütünü artırır.
Hı. Çok az az ölçülerde katıyoruz.
Tabi az az katılması gerekiyor.
Hani yeşil çay dedik doldurmuyorsunuz ya da kekik dedik doldurmuyorsunuz. Evet. Bir karışım çünkü bu.
Kaynar suyumuz varsa ilave edelim, yoksa sorun değil.
Hı.
Onun içerisine kaynar su ilave ediyoruz. Ondan sonra demliyoruz bu şekilde.
Hamileler doktorlarına sorsunlar. Ha, suyum var burada.
Varsa demleyelim. Tadına bakabiliriz daha sonra. Yani tadı da çok mükemmel bir şey oluyor Ezgi Hanım.
Sıcak suyum var.
Yani herkesin sevebileceği, içebileceği bir çay oluyor.
Hı hı.
Yani bazı çaylar vardır, tadı kokusu hoş değildir. Ama bu kekik biberiye içerisine özel bir koku, aroma verdiği için içimi de çok güzel oluyor.
Hı hı.
Mesela fundada aroma yoktur. Mate'de aroma yoktur yani.
Azar azar bütün hepsinden ilave ettik.
Azar azar koyduk. Ve şu şekilde çayımızı demlemeyi bıraktık.
Doktorlarınıza sorunuz.
Bunu 3 dakika, evet, bunu 3 dakika bekletmek yeterli.
Bir sakınca yok diyorlarsa da hamile sonrasında kullanabilirsiniz.
3 dakika sonra bardağa çekebiliriz. İçerisini balla içersek daha faydalı.
Ha.
Balla tatlandırarak içersek daha faydalı. Hem kana daha çabuk karıştırıyor bal. Yani şeker biliyorsunuz artık günümüzde kısmaya başladık.
Artık hayatımızda yok zaten. Şeker böyle kurabiye de var, şerbet de var.
Hayatımızdan çıkartmaya başladık.
Onları da az az yiyeceğiz.
Aynen.
Şöyle bir şey vardır. Sıcakla çok nüfus etmesin. Bitki çayınız ılıdıktan sonra bal ilave edin derler. Hani balın vitamini anlamında, tatlandırıcı anlamında kullanıyorsanız katın.
Evet. Zaten 3 dakika bekliyorsunuz ya. O arada ılıyor yani o 50 dereceye falan düşüyor.
Hı hı.
50 derecede bir şey olmaz.
Güzel.
40-50 derece arasında rahat bir şekilde içilir. Hem yakmaz. İçimi de hoş olur, güzel olur.
Güzel.
Soğuk da içebiliriz.
Soğuk da içebiliriz.
Yani soğuk da içebiliriz.
Tercihe kalmış güzel bir tarif paylaştık sizlerle.